Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce beni izleyen siz güzel takipçilerim çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden izlediğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tariflerimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Öncelikle tarifime 3 adet yumurta ile başlıyorum. Hamuru sadece yumurta ile yoğuracağız. O yüzden yumurtalarımı öncelikle güzelce çırpıyorum. Su böreğinin en kolay haliyle karşınıza geldim. Yapılabilecek en basit su böreği, lezzeti ise birebir su böreğiyle aynı. Benim tepsim çok küçük, ufak bir tepsi olduğu için 3 adet yumurta kullandım. Ama diğer büyük tepsiler için yumurta sayısını 6 ya da 7 adet kullanabilirsiniz. Yumurtamın içerisine bir miktar tuz ekledim ve yine güzelce çırpmaya devam ediyorum. Beyazları ve sarıları tamamen birbirine karışmış olması gerekiyor. Daha sonrasından içerisine toplam 2,5 su bardağı kadar un kullandım. Ama mutlaka unu kademeli olarak ekleyin. Çünkü yumurtanın boyutuna, aynı zamanda unun kalitesine, markasına göre de un miktarı değişiklik gösterecektir. Öncelikle spatulam yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında ise elimle yoğurma aşamasına geçiyor olacağım. Son halinde size şimdi gösteriyorum nasıl bir kıvamda olması gerektiğini. Çok fazla yumuşak değil, çok fazla sert bir hamur olmamalı. Orta sertlikte bir hamur olmalıdır. Hamurum şöyle bir kıvama geldikten sonra masamın üzerine biraz un alıyorum ve masamın üzerinde de yoğurma aşamasına devam ediyorum ki hamurum çok güzel şekilde özleşsin. Tarifimde aklınıza takılan bir yer olur ise onları mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Güzel sorularınız, düşünceleriniz benim için gerçekten çok değerli. Şöyle şimdi hamurum bu şekilde kıvam aldıktan sonra, çok güzel şekilde yoğurduktan sonra hamurumuzu 8 parçaya bölelim. Yine başta söylediğim gibi benim kullandığım tepsi küçük olduğu için bu şekilde yaptım. Hamur bezesi boyutunu daha büyük tepsilerde biraz daha büyük tutabilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz aşağıda yer alan abone ol butonundan kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Parçaladığım hamurlarımı top halinde beze haline getiriyorum. Hamur bezelerini hepsini çok güzel şekilde yuvarladım. Hemen hemen boyutlarının aynı olmasına da dikkat edelim. Özellikle su böreğini çok seviyorsanız ama yapmaya üşeniyorsanız ise bu tarif tam size göre. Biz göçmenlerde su böreği çok katlı büyük tepsilerde yapılır. Şöyle hamur bezelerimi bir tabağımın içerisine alıyorum. Bol miktarda un serptim. Üzerine de un serpeceğim tekrardan ve bir poşetin içerisine bağlayacağım. Ortalama bir 15-20 dakika hamurlarımı dinlendireceğim. Bu sayede daha kolay açılacaklardır.
Şöyle hamurlarımızı mutlaka üzerine örtelim ki aynı zamanda kabuk bağlamasın üstleri. Şöyle dediğim gibi hamurlarımı biraz beklettikten sonra açıyorum. Masamın üzerine un alıp bol miktarda hamurumu açıyor olacağım. Tepsinin boyutunu da şimdi birazdan size göstereceğim. Şöyle bolun yardımıyla açarsanız masaya ya da herhangi bir yere yapışmayacaktır. Oklava yardımıyla açmayı tercih ettim ben. Yine dediğim gibi tepsimin boyutu küçük olduğu için çok fazla büyük hamur açmayacağım. Tarifimde verdiğim önemli püf noktaları da kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Şöyle tepsimin boyutunu görüyorsunuz. Küçük bir tepsi olduğu için bu şekilde ölçüyorum hamurlarımı. Hepsini, geri kalan bütün hamurlarımı da aynı boyutta açtırıyor olacağım. Bu hamurlarımı da temiz bir bezin içerisine koyuyorum ve güzelce seriyorum. Temiz bezin içerisine birbirinin üstüne koyuyorum. Herhangi bir yapışma olmuyor ama mutlaka üzeri kapalı tutuyorum kabuk bağlamaması için. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şöyle bütün hamurlarımı, 8 tane hamurumu da açtım. Size gösteriyorum. Şöyle temiz bir bezin içerisine koydum üst üste. Şimdi böreğimizi yapma aşamasına geçelim. İçerisinden alıp bu şekilde kolay kolay böreğimi döşüyorum. Çok güzel oluyor. Öncelikle ben beyaz peynir ve lor karışımı kullandığımı belirteyim. Daha sonrasında yanıma da bir kase yağ aldım ve her katını mutlaka yağlıyorum. Her iki katta bir olacak şekilde ise peynir ekledim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Eğer tarifimi çok beğendiyseniz ve arkadaşlarınıza göndermek istiyorsanız aşağıda yer alan paylaş butonundan arkadaşlarınıza da kolaylıkla gönderebilirsiniz. Mutlaka her katını bolca yağladım videoda gösterdiğim şekilde kuru bir börek olmaması için. Lütfen bu aşamalara dikkat edelim. Siz dilerseniz her katına da peynir koyabilirsiniz. Bu tamamen isteğe kalmış bir durum. Şöyle böreğimin hepsini çok güzel şekilde döşedim. Şu renginin güzelliğine bir bakın. Özellikle köy yumurtasından yaparsanız sarı sarı olacaktır. Sonra ise böreğimi güzelce kesiyorum. Dilediğiniz şekilde, dilediğiniz büyüklükte kesmek size kalmış. Biz evde iki kişi olduğumuz için ben genellikle bu şekilde küçük tepside yapmayı tercih ediyorum su böreklerini. Şimdi 180 derece fırınımızın içerisine böreğimizi gönderelim. Ortalama bir 15-20 dakika kadar hafif üzeri kızarana kadar pişirelim. Hafif üzeri kızardıktan sonra böreğimizi fırından çıkaralım. Üzerine 1,5 su bardağı kaynar su ilave edelim. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Suyun mutlaka sıcak olması gerekiyor.
Şöyle güzelce her tarafına su döktükten sonra tekrardan fırınımda üzeri tamamen kızarana kadar pişiriyor olacağım. Şöyle bir hafifçe sallattıralım fırına koymadan önce. Çok güzel şekilde oldu böreğimiz. Böreğim çok güzel şekilde kızardı. Şunun güzelliğine bir bakın. Şimdi fırınımdan böreğimi çıkarıyorum. Şöyle mis gibi de bir tereyağı üzerine sürmeyelim mi? Hem parlasın hem de lezzet versin diye. Güzelce üzerine birazcık da tereyağı sürüyorum. Hem de su böreği olduğu için dış kabuğunda birazcık sertleşme meydana geliyor. Bu sayede hem de yumuşayacaktır çok kolay şekilde. Şu böreğimin güzelliğine bir bakın. Siz de benim gibi hamur işi tariflerini çok seviyorsanız yorumlar kısmına kalp bırakmayı unutmayınız. Üzerine kapak kapatalım ve ortalama bir saat kadar böreğimizi dinlendirelim. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer börek tariflerini videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka izleyin. Şimdiden yapan, yiyen herkese de afiyet olsun. Beni eğer ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip ziyaret etmişken de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.